Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Rabia Soytürk'ün Duy Beni setinden gelen yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz dizi setinden muhteşem videolar paylaşmaya devam ediyor. Sette şarkı söyledi ve tabii ki bu görüntüleri rol arkadaşları sosyal medya hesaplarından paylaştı. İşte Soytürk'ün muhteşem görüntülerini sizler için bir araya topladık ve tabii herkes yarını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.